Haberler nokta com'dan herkese sevgiler. Bugünkü konuğumuz Kırıkkale Üniversitesi öğretim üyesi Doçent Doktor Merve Suna Özel Özcan. Birlikte Trump'ın Gazze'ye yönelik planlarını konuşacağız. Hocam hoş geldiniz yayınımıza.
Merhaba Melis Hanım, iyi yayınlar diliyorum. Çok teşekkürler.
Teşekkür ederim. Trump'ın açıklamaları olmuştu beş Şubat'ta Amerika Birleşik Devletleri'nin Gazze'de yönetimi devralacağına ilişkin. Tabii ki dünya bunu şaşkınlıkla karşılamıştı ve geçtiğimiz günlerde yaptığı konuşmasında da Amerika Birleşik Devletleri'nin Gazze'yi yeniden imar etme planında kararlı olduğunu, Gazze'yi satın alacağı yönünde, yeniden şekillendireceği yönünde açıklamaları oldu. Şu soruyla başlamak istiyorum. Trump Gazze'yi satın almayı ve yeni bir ülke olarak inşa etmeyi nasıl planladı? Bu kararı nasıl tek başına verebiliyor? Önümüzdeki günlerde bu konuyla ilgili neler olacak, neler göreceğiz? Dilerseniz bu soruları cevaplandırarak başlayalım.
Tabii ki de Melis Hanım. Aslında hani sizin de sorunuzda yer aldığı gibi bir anda ortaya çıkan bir durum değil bu. Trump'ın ilk başkanlık dönemi içerisinde de biz zaten bunun emarelerini görmüştük. Ne yaptı? İlk başkanlık döneminde yüzyılın anlaşmaları olarak deklare edilen İbrahim Anlaşmaları başladı ve Körfez ülkeleri İsrail arasında bir normalleşme süreci başlattı. İkinci olarak Doğu Kudüs'ü de e, normal e, yerinden, topraklarından ya da gerçek sahiplerinden, Filistin halkından kopararak İsrail'in toprağı olarak saydı ve Kudüs'e büyükelçi atadı. Üçüncü olarak ne yaptı? Golan Tepeleri üzerinde, yani Suriye'nin toprağı olan bu alanlar üzerinde de İsrail'in bin dokuz yüz altmış yediden bu yana sürdürdüğü o işgal politikasını ya da işgal durumunu e, uluslararası hukuka uymayacak bir şekilde tanıdı ve Golan Tepelerinin de İsrail'in olduğunu e, söylemiş oldu. E, ne oldu bunlar? Birinci başkanlık döneminde aslında İsrail'in Orta Doğu politikası noktasında e, devam ettirdiği vaat edilmiş topraklar yaklaşımının Amerika Birleşik Devletleri tarafından da farklı bir şekilde içselleştirilmesi ve Orta Doğu coğrafyasında İsrail ile Körfez ülkeleri arasında bir normalleşme, aynı zamanda da İsrail'in o toprak yayılımını, emperyal yayılımını e, gerçekleştirmesi için bir alan yaratımının temellerini oluşturdu. Şuna da dikkat etmek gerekiyor. Buradaki en önemli isimlerden biri de damat Kushner'di bu dönemde. Ve biz şimdi ikinci döneminde Trump'ın kaldığı yerden devam ettiğini görüyoruz. Tabii bu devam etme derken en önemli konulardan biri belki de Melis Hanım bizim için e, Trump'ı seçim süreci içerisinde destekleyen Siyonist lobinin ve e, Yahudi lobinin bağışçıları. Bunlardan biri Meryem Adelson'du zaten. İsrail doğumlu bir Amerikalı hayırsever. Trump'ın kampanyası en büyük mali desteği sağlayan isimlerden biriydi. E tabi bunun arkasında da genel olarak ne var? İsrail'in Orta Doğu politikalarının desteklenmesi ve İsrail'in Orta Doğu bölgesinde o vaat edilmiş topraklar teolojik arka planı üzerinden genişlemesi. Fakat biz buna üçüncü bir nokta daha eklemeliyiz. O da belki de akademik camiadan gelen destek bağlamında okunmalı ve Trump'ın da bunu içselleştirmesinde önemli bir zemin e, yarattığını düşünüyorum.
O da Temmuz iki bin yirmi dörtte, e, Profesör, e, Joseph Pelzman'ın, e, Trump yönetimine sunduğu bir, e, projesi. Bu projeden kastımız şu: Pelzman zaten Orta Doğu ve Afrika ülkelerinin ekonomi politiği üzerine çalışan bir isim. Gazze şeridinde yeniden inşa süreci içerisinde, e, yap, işlet, devret politikası ya da modelini yapılandıran bir isim ve bunu Trump'a sunduklarında Trump zaten bu bölge içerisinde bu yeniden inşa süreci için çok olumlu yaklaştığını görüyoruz. Burada üç ana sektörden bahsediyor Pelzman ve biz bunun aynı yaklaşımını bir yandan da Trump yönetiminde görüyoruz. Mesela Trump'ın söylemlerinde bir Riviera açıklamasını gördük. Bölgenin çok verimli olduğundan, çok güzel bir iklime, çok güzel bir coğrafyaya sahip olduğundan bahsediyordu. Ve burada Pelzman'ın özellikle bu politikası ya da sunduğu projeyle uyumlu üç alan var. Birincisi tarım alanı, ikincisi turizm alanı, üçüncüsü de teknoloji alanı. Şimdi turizm için zaten Trump bunun startını vermiş oldu. Bir emlakçı yaklaşımıyla bölge, bir iş adamı yaklaşımıyla dedi ki burası çok değerli, burası işte bir Gazze Rivierası olarak dünya halklarına açılabilir dedi. Dünya halklarının altını çizmek gerekiyor çünkü dünya halklarından bahsederken Filistin halkını bölgeden çıkarmak istiyor ve dünya halkı olarak görmüyor ne yazık ki. İkincisi tarım. Gerçekten bölgenin çok verimli toprakları var. E ne yapacaklar? Bunları da bölge insanı, yani Filistin halkının elinden alacaklar. Üçüncüsü ise teknoloji. Bence teknoloji konusunda şunun da dikkate alınması gerekiyor. Özellikle Gazze'nin kıyı şeridi noktasında hidrokarbon rezervlerinin çok değerli olduğunu biliyoruz biz. yirmi sekiz milyar metreküplük bir, e, şu an için belirlenmiş ya da ne diyelim, e, onaylanmış rezervi olduğundan ama daha bilinmeyen pek çok rezervi olabileceğinden bahsediliyor. Çünkü İsrail burada arama çalışmalarında önemli bir engel teşkil ediyor. Şimdi hal böyle olunca siz teknolojiden de bahsederken Trump'ın özellikle son dönemde ilan ettiği, hatta koltuğa oturduğu gün imzaladığı kararnamelerden birinin enerji alanında olduğunu hatırlarsanız Gazze için bizim karşımıza teknolojiden ziyade enerji başlığının çıktığını da net bir şekilde görmüş oluruz. E hal böyle olunca da Trump'ın bölgede Filistin halkının varlığını, yokluğunu dikkate almayacak, uluslararası hukuku hiçe sayacak şekilde o bin dokuz yüz kırk altı itibariyle kurulan Birleşmiş Milletler'i aslında bir anlamda yok eden bir adım atarak sürgün politikasını hayata geçirme, işte sözde Gö-, Gazze'yi yeniden inşa sürecini başlıyoruz demek gibi uluslararası hukuka uymayan, normları hiçe sayan politikasının temellerinin belki bu bağlamda atıldığını söyleyebiliriz Melis Hanım.
Peki hocam, şimdi Trump'ın tekrar tekrar açıklamalarına baktığımız zaman Gazze'yi Orta Doğu'daki diğer zengin ülkeler aracılığıyla tekrardan inşa edeceğiz diyor. Gazze'yi büyük bir gayrimenkul sitesi olarak düşünün açıklamaları var. Bir de İsrail basınına göre Trump'ın Gazze planı var.
Bunu biliyorsunuzdur. Birkaç tane maddesini okumak istiyorum. Gazze tamamen boşaltılacak. Tüm binalar yıkılıp temizlenecek. Deniz kıyısına lüks restoran ve oteller yer alacak. Orta kısmında tarım alanları oluşturulacak. Doğu kıyısına otuz katlı konutlar inşa edilecek gibi gibi. Az önce aslında siz de bahsettiniz biraz ama şimdi detaylı bir şekilde Trump'ın Gazze planını ele aldığımızda siz neler öngörüyorsunuz? Bunları gerçekten hani Trump bir şeyi kafasına koyduğu zaman yapmak isteyen ve o yollarda her şeyi yapabilecek biri aslında. Hani siz ne düşünüyorsunuz?
Yani Melis Hanım, şu an sürece baktığımızda zaten biz şunu gördük aslında Trump'ın e, başkanlığını açıkladığı günde ya da yemin töreninin olduğu zamanda. E, söylemleri şunun üzerine kuruluydu. Witkoff'u bölgeye gönderdiği için e, yemin töreninden öncesinde e, başkanlığı başlamadan önce e, barışı inşa eden lider imajına e, bürünmüştü bir anlamda.
Evet, evet.
Ama şimdi ne yapıyor? Ya bu benim dönemimden önce olmuş. E, biz buna garanti veremiyoruz ateşkes için diyor. Yani barışı inşa <laughs> eden lider imajı bir anda emlakçı imajına geri dönmüş oldu. Çok üzücü bir durum. Gerçekten böyle trajikomik bir şeyden bahsediyoruz. Çünkü burada İsrail'in güçlenmesi karşılığında Filistin halkının zayıflaması ya da Filistin halkının bölgeden göç ettirilmesinden bahsediliyor.
Hı hı.
Yani bu bin dokuz yüz kırk yedi kırk sekizi hatırladığımızda ikinci Nakba süreci olarak, yani ikinci felaket süreci olarak karşımıza çıkacak.
Evet.
O dönem yedi yüz elli bin kişi yerinden edildi. Ama sürgün edildi, ama hayatını kaybetti. Yani hani bunun bir şeyi yok. Uluslararası hukuka uyan kısmını geçiyorum. Uluslararası alanda etik ya da vicdan noktasında açıklanabilecek bir noktası da yok. Şimdi bu kadar önemli bir konuyu iki milyona yakın insanı yeniden yerinden etmekten bahsediyorlar. Sırf bölge çok güzelmiş, enerji kaynakları varmış, buna sahip olmak gerekiyormuş. E şimdi şunu sormak gerekiyor sanırım. İsrail'in vaat edilmiş topraklar yaklaşımı vardı. Hani teolojik temelde düşünürsek. Amerika'nın nasıl bir e, yaklaşımı var? Amerika şimdi elli bir Meksika, e, elli iki Grönland, elli üç Kanada diye giderken ne oldu? Bu topraklara da geldi. Şimdi baktığımızda aslında bizim karşımıza çıkan çerçeve e, şu an için çok tehlikeli. Çünkü Trump şu an itibariyle on dokuzuncu yüzyılın o jeopolitik güç mücadelesinin farklı bir versiyonunu yürütüyor. Sadece kendi coğrafyasında, yani sadece Amerika kıtasında ya da Kuzey Kutbu'nda değil, aynı zamanda Orta Doğu coğrafyası için de bunu yürütmeye başladı. Gerçekten bunlar küresel anlamda bölgesel e, dengelerin değişimini ve bir domino etkisini yaratabilecek süreçler. Yani Amerika bize bugüne kadar bin dokuz yüz kırk beş sonrası, yani İkinci Dünya Savaşı sonrasında Birleşmiş Milletler'in, Milletler Cemiyeti'nden böyle revizyona uğrayıp değişmesi sonrasında karşımıza çıkan uluslararası örgütlenme olarak en önemli destekçisi ya da en önemli aktörüyken bugün Amerika Birleşik Devletleri nasıl, e, işte Paris İklim Sözleşmesi'nden, Dünya Sağlık Örgütü'nden çekildiğini duyuruyorsa yakında belki Birleşmiş Milletler'den de ayrıldığını duyurabilir. Yani o kadar tehlikeli günlerden geçtiğimizi düşünüyorum.
Ve bir yandan da hani burada bir yeniden yapılanma, emlak girişimi, gayrimenkul girişimi gibi durumlar varken aslında biz burada kapitalizmin en vahşi halini de görüyoruz. Siz başka bir ülkenin, başka bir devletin topraklarına gidip orada hiçbir yaşam yokmuşçasına oraya sahip olabileceğinize ilişkin açıklamalar yapıyorsunuz. Ve bölge halkından bahsederken az önce dedim ya hani dünya halklarını açacağız dedi. İyi de dünya halkı derken Filistin dünya halkı değil mi? Yani Filistin halkı insan hakları noktasında görünmeyen ya da görünmemesi gereken bir halk mı? Yani bunun sorgulanması gerekiyor. İnsan hakları bugün Orta Doğu'da neyse Amerika Birleşik Devletleri'nde de aynı olmalı. Avrupa'da da aynı olmalı. Afrika'da da aynı olmalı. Ama biz şu an Trump'ın bu açıklamalarıyla gerçekten o e, Edward Said'in şarkiyatçı yaklaşımını ya da daha da uç noktasını söyleyeyim. O WASP'ın içerisinde yer alan işte beyaz Anglo-Sakson Protestan kimliğinin pür halini görmüş oluyoruz. Yani ne yazık ki ne kadar utanç verici bir dönemden geç, geçiyoruz. İkinci Dünya Savaşı'nın ırkçılığının farklı versiyonlarını belki görüyoruz biz Melis Hanım.
Hocam yayınımızın da sonuna geliyoruz ama Türkiye açısından da sormak istiyorum. Cumhurbaşkanı Erdoğan ve Dışişleri Bakanı Hakan Fidan da konuyla ilgili açıklamalar yaptı. Türkiye bu süreçte etkili olabilecek mi Trump'ın planını bozabilmek adına?
Ben evet Türkiye'nin burada etkili olabileceğini düşünüyorum. Çünkü buradaki en önemli adımlardan biri bizim karşımızda şu an itibariyle hala devam ettiği için söyleyebilirim. Endonezya, Malezya, Pakistan ziyaretleri var. Yani e, Sayın Cumhurbaşkanı'nın özellikle Asya bölgesi içerisinde üç önemli Müslüman ülkeyle yaptığı görüşmeler e, dikkatle takip edilmeli. Çünkü burada mutlak suretle Sayın Cumhurbaşkanı'nın açıklamalarında Gazze'ye ve Trump'ın politikalarına ilişkin de adımlar var. E, şu an itibariyle şunun görülmesi gerekiyor. Türkiye zaten e, Filistin politikasını net olarak tavrını koyan bir aktör. Yine bölge ülkeleriyle, Müslüman ülkelerle ya da Arap ülkelerle birlikte ortak hareket edilecek e, bir sonucun çıkması gerekiyor ve Türkiye zaten sürecin başından bu yana e, her daim buna ilişkin diplomatik olarak tüm adımları attı. Ama şöyle bir ama vermek gerekiyor. E, Ürdün Kralı'nın e, Trump'la görüşmelerini hepimiz gördük. E, oradaki tavrını, konumunu, e, nasıl hareket edeceğine dair tam olarak netleşmeyen o çerçeveyi görmüş olduk Melis Hanım ve şimdi Mısır var. Ürdün ve Mısır özellikle Trump'ın ortaya koyduğu o Gazze sürgünü politikasında iki kilit devlet. E, çünkü bu ikisine de Amerika'nın özellikle Mısır'a Camp David sonrasında yine Ürdün'e de iki binler itibariyle çok önemli yardımları var. Yine Ürdün'de Birleşik Krallığın da aslında tarihsel arka planda desteğinin olduğunu biliyoruz. Hal böyle olunca bu iki aktör nasıl davranacak? Evet, Mısır kesin olarak çizgilerini çizdi ama biz dün Ürdün Kralı'nın o tutumunda o kesinliği göremedik sanırım.
Evet.
Yani umuyorum ki yirmi yedisinde toplanacak işte Arap ülkelerinin bir araya gelmesiyle ortak bir sonuç bildirisi yayınlanır ve burada Trump'ın Gazze'deki sürgün politikasına, Gazze'ye yerleşme politikasına hayır denir. Ama işte burada da sanırım belirleyici olacak olan biraz daha Amerika'nın özellikle Trump döneminin, Trump'ın başkanlığı başladığı an itibariyle ortaya koyduğu o e, iktisadi cezalandırma yöntemi ya da gümrük e, tarifeler üzerinden yürüttüğü cezalandırma yöntemi olacağı için Orta Doğu coğrafyası için bence şu an itibariyle çok büyük bir sınav dönemi de başlıyor diyebiliriz.
Peki hocam, sizin de çok vaktinizi almayalım. Teşekkür ediyoruz. Son olarak eklemek istediğiniz başka bir şey var mıdır süreçle ilgili?
Estağfurullah. Umuyorum ki Melis Hanım bir sonraki yayınımız böyle Orta Doğu coğrafyasından çok güzel haberlerle olur ama daha önceki yayınlarla da sizle konuşmuştuk. Trump dönemi Biden dönemini belki aratacak temelde ilerler diye. Maalesef ki şu an itibariyle o noktaları da görüyoruz.
Evet.
En önemli konulardan biri, hemen atlamadan ekleyeyim. Ee, özellikle bir tonluk e, o bombalar Biden döneminde son dakika verilmemişti İsrail'e ama şimdi Trump onların verilmesine ilişkin tamam dedi ve biz ateşkesin rafa kaldırılması sürecini de görüyoruz. Yani umuyorum ki olumlu sonuçlar çıkar buradan ama biraz daha biz bölge halkı için olumsuzlukların Trump'la birlikte arttığını da görüyoruz. Çok üzülerek söylemem gerekiyor ama gerçekler bu sahadan.
Peki hocam, çok teşekkür ediyoruz yayınımıza katıldığınız için.
Ben teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum Melis Hanım.